Bu sefer doğru söylediğine inanıyorum.
Bu defalık ben de senin doğru söylediğine inanıyorum.
O halde üçüncü bir kişi var. O üçüncü kişi kimse ona karşı güç birliği öneriyorum.
Kabul. Ama o üçüncü kişiyi def ettikten sonra gene benim rakibimsin.
Herhalde yani. Bu bir geçici ateşkes anlaşması.
Neyse, ilk iş olarak Menkıbe Hanım'ı bulmalıyız.
Evet, düşmanım bile olsanız haklısınız. Buyurun gidelim.
Gidelim.
Buyurun.
Niye söylemiyorsun gelenlerin polis olduğunu?
Söylemeye çalıştım ama maalesef sen hiç dinlemeye çalışmadın.
Ya, beni kirletti, hamileyken beni sarhoş etti.
Susar mısın sen Reyhan? Aa, bu kızda resmen Avarel Dalton'un ruhu var. Demek tesadüfen bu gerçek polisler zili çalınca sen de bizimkiler zannettin.
Aman can, her işte bir hayır vardır. Kim bilir belki de böylesi daha iyi olmuştur.
Evet, böylece abim işin ciddiyetini kavrayıp belki de evlenmeyi kabul edebilir.
Yaşasın, hemen kabul etti bile galiba.
Ya.
İyi günler. Biz de nikah masası polisleriyiz de bu evde evlenmek istemeyen Mazhar diye biri varmış ha?
Evet evet, bir maskar varmış.
Gerek kalmadı.
Nasıl olur Firdevs Hanım, tam sizle konuştuğumuz üzere saat beş ve işte biz buradayız.
Evet, tam beşte geldik.
Ama sizden önce gerçek polisler geldi ve abimi tutuklayıp götürdüler.
Aa! Madem gerçeğini haber verecektiniz, bizi niye çağırdınız canım Firdevs Hanım? Oldu mu şimdi yani?
Oldu mu şimdi yani?
Sen de sus be lan salak.
Mazhar beni kirletti, hamile bıraktı.
Yeah! Yürü lan salak.
Yürü be, yürü ya. Geçmiş olsun birader.
Geçmiş olsun koç.
Sağ ol.
Seni neden kaptılar hayrola?
Ha, anlamadım.
Yani suçun neydi diye soruyor.
Ha, evlenememek. Evlenememek.
Ha, anladım. Şarap şişesinin tıpasını açtın ama şişeyi satın almak istemiyorsun.
Ne dediğinizi pek anlayamadım ama ne diyorsanız o olsun canım.
Ben de forçuluktan düştüm, iyi mi? Yani karı gördüğüme dayanamıyorum icabında. Yani kurban olduğum Allah bir acayip bir şekil yapmış beni. Hasta oluyorum karılara, iyi mi?
Ruhsar, hoş geldin canım benim.
İnanamıyorum.
Bak burada gel şu tarafa boş.
Annen sana bunu nasıl yapar?
Hayatım, pardon. Ben de anlayamıyorum Ruhsar'cığım.
Pardon birader, bana bir şey mi dedin?
Yok, kendi kendime konuşuyordum. Polise ne ifade vereceğimi düşünüyordum.
Ama hiç merak etme sevgilim. Sana bu yaptıklarını onların yanına asla bırakmayacağım.
Bırakma.
Şimdi gitmem lazım aşkım. Sonra görüşürüz, yine geleceğim.
Vay canına be. Burnuma acayip bir karı kokusu geldi ha. Bu burun var ya, bu burun hayatta şaşırmaz ha.
Hoş.
Ya acaba gerçekten böyle bir şey yaptım mı? Çünkü Reyhan yalan söyleyemeyecek kadar salaktır. Çok da sarhoştum, hatırlamıyorum. Hoşt, hoşt. Başladım mı?
Bak göreceksiniz, eninde sonunda Mazhar pes edecek ve evlenmeyi kabul edecek.
Aa, bence bu kadar emin olmamalısın anne. Biliyorsun abim çok inatçıdır.
Aa, ama beni kirletirken iyi miydi? Bana yazık değil mi?
Ay, artık o yastığı karnından çıkarabilirsin Reyhancığım.
Hayır, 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 bu yastığı çıkartamam. Bu yastık, bu yastık bana Mazhar Bey'in hatırası. Bu yastığı dünyaya getirmeye karar verdim.
Peki Reyhancığım, sen bilirsin. Doğru.
Eh ulan yedim şimdi sizi. Cezalardan ceza beğenin bakalım. Şimdi size ne yapayım ben ha?
<laughs> Bu artık benim için yastıktan çok öte bir şey. Bunun karnına yastık koymayan anlayamaz. <laughs>
Evet, size verilecek cezayı buldum mahşerin üç cadalozları. Hepinizi hamile yapacağım. Önce Akdeniz salağı.
Yastığımı çıkartmam.
Şimdi de yine mi ya? Yani şu yağmurlar yüzünden bir ağız tadıyla intikam alamayacak mıyım ben?
Boşuna vakit kaybetmeyelim bence. Menkıbe hanımefendinin evde olmadığı kesin.
E nerede olabilir bu karı şey yani Menkıbe Hanım hanımefendi demek.
Ha, buldum. Bence Mazharlarda olabilir.
O halde doğru Mazharlara
Doğru Mazharlara gidiyoruz. Buyurun.
Öf, öf. Ay vallahi bin pişman oldum. Yani vicdan azabı çekiyorum canım.
Ay evet anne, hiç sorma. Abime karşı bu kadar ileri gitmemeliydik. Bu sefer dozu fazla kaçırdık vallahi.
Ay nasıl böyle bir şey düşünebiliyorsunuz Allah aşkınıza? Mazhar Bey'in beni hamile bıraktı. Ne çabuk unuttunuz.
Aman be kızım, sende de biraz salaklık mı var nedir? O numaraydı. Mazhar'la seni evlendirmek için karnına yastık koyduk ya.
Hay Allah, doğru ya, unutmuşum.
Bence yapmamız gereken en doğru hareket bir an önce karakola gidip gerçeği anlatmak ve abimi kurtarmaktır.
Haklısın vallahi. Hadi yürüyün. Karakola gidiyoruz. Yürüyün.
Evet, gerçeği söyleyelim. Mazhar beni kirletti, hamile bıraktı.
Nasıl olur hanımefendi? Oğlunuz bir suç işledi, cezasını çekecek. Ama evlenirse o başka.
Ama yani komiser bey aslında Mazhar Reyhan'ı hamile falan bırakmadı.
Yani başkası mı bıraktı?
Evet, biz bıraktık. Yani abim bu kızla evlensin diye biz numara yaptık.
Ya?
Reyhan'ın karnındaki şişlik de yastık aslında. Bakın.
Ee, buyurun işte. Bal gibi hamile.
Ay yok canım, o, ya olamaz.
Bu, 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 bu şey bu, bu. Ah, gazdan.
Be- belki de bira göbeğidir.
Al işte bir şey kırk kere söyleyince olurmuş. Beni hamile bıraktı diye kırk kere söylemişim demek ki.
Bana bakın. Şimdi sizi devletin komiserini boş yere oyalama suçundan içeri atmadan gidin buradan.
Ama nasıl olur, imkansız. Bakın komiser bey.
Bak hala konuşuyorlar. Biraz daha konuşursanız seni cumartesi annesi, seni cumartesi kız kardeşi, seni cumartesi hamilesi diye nezarete attırırım ha. Çıkın dışarı.
Bakın ama memur bey.
Çıkın dışarı dedim.
Ama memur bey ben...
Hanımefendi çıkın dışarı. Ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El